Gol olarak sayılan pozisyondan sonra yaklaşık
Buradayım. Buraya. Kim kim?
beş dakika oyun durmuştu. dört dakika oyun durmuştu. Hakem tekrar başlattı.
Engin, Engin bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Engin.
Bir dakika kadar oynattıktan sonra
Bir dakika söyleyeceğim, bir dakika söyleyeceğim abi.
Serkan'cığım bir şey soracağız ben. Tamam bir dakika soracağım. Canlı yayındayız.
oyunun bittiğini ilan eden düdüğünü
Engin.
Yan hakeme gittim, bana küfür edip mürekkesini alıyor bütün halk önünde.
çaldı.
Böyle bir şey olur mu ya?
Peki, peki top çizgiyi geçti mi?
Ta- Topun tamamı geçmesi lazım. Topun yani çizgiyi geçmedi, dışarı çıkardı, önce durakladı, ondan sonra ortaya koşma. Devam dedi eline, sonra birden koşmaya başladı.
Peki, peki siz gittiniz itiraz ettiniz ona.
Ondan sonra başladı bana küfür etmeye, böyle şey görmedim hayatımda. Üstündeki, üstündeki giydiği şeye layık zaten siyah beyaz.
Değerli seyirciler, Fenerbahçe Beşiktaş takımları arasında onuncu haftanın ilk maçı bugün oynandı. Fenerbahçe stadında yapılan karşılaşma seksen yedinci dakikaya kadar olumlu bir şekilde cereyan etti. Fakat seksen yedinci dakikada Fenerbahçe iki bir galip durumda oynarken bir Beşiktaş akını izledik. Soldan Mehmet Engin'in yanından topu kaleye doğru gönderdi. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi tartışma burada. Hakem Ahmet Çakar yan hakeme baktı. Çetin Oytuner topun çizgiyi geçtiğini işaret etti. Ve ve Beşiktaş Mehmet, Mehmet, Mehmet giriyor ceza sahası içinde, şut ve gol! Oyunun birinci dakikası, Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Bakın pozisyonu tekrar izliyoruz şu anda. Mehmet topla kaleye doğru yaklaşıyor ve bacakları arasından Engin'in topu Fenerbahçe filelerine yolluyor. Aykut, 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 Aykut ve gol! Gol! Aykut çok güzel çalımlarla, o kadar güzel çalımlarla ceza sahasına girdi ki her an pas vermesi bekleniyordu. Fakat vermedi. Kimseye pasını vermedi. Yanında Tanju vardı, Oğuz vardı. Aykut üç çalımdan sonra ceza sahasına girip yerden bir vuruşla Fenerbahçe'nin beraberlik golünü attı. Zeki'den Ümit kaptı. Bir orta tehlikeli olabilir ve gol! Gol! Evet, top içeride. Gol Aykut'tan. Fenerbahçe iki bir galip duruma yükseliyor. Topu çelmek istedi.
Dokundu fakat Bako'nun dokunduğu top önce direğe vurdu, sonra da kale çizgisini geçti. Oyun süratli bir şekilde sürüyor. Beşiktaş akını, tehlikeli vaziyet. Top kaleye girmek üzere ve hakeme bakıyoruz. Gol. Evet, hakem topun çizgiyi geçtiğini yan hakeme baktı. Şimdi Engin gitti, yan hakemle tartışıyor. Biz de anlayamadık. Mehmet'in çevirdiği top çizgiyi geçti dedi yan hakem ve hakem Ahmet Çakar da golü verdi. Taşıyor. Şu anda çevirdi. Slow motion izliyoruz.
Görev yapılmıyor beyler, lütfen. Lütfen. Çetin, Çetin yanımdan ayrılma. Tamam ya, yanımdan ayrılma. Beyler polisler açsın bunları. Polisler açsın. Polisler açsın. Rıdvan gol, yemin ediyorum gol. Bir karış içeride Rıdvan. Bir karış içeride Rıdvan. Lütfen. Nasıl hakkını yerim öbür takımın? Lütfen gol. Bir karış içeride. Lütfen. Lütfen çocuklar, bir karış içeride.
Ve uzatma dakikalarını oynatmıyor hakem Ahmet Çakar. Karşılaşmanın bittiğini ilan ediyor.